Şimdi arkadaşlar, şu anda die Zahlen konusundayız. Şimdi burada die Zahlen yani sayılar. Ben size şimdi on ikiye kadar göstereceğim. Birazdan yirmiyi de göstereceğim. Şimdi bir, eins, yani iki, zwei demek. üç, drei, dört, vier, beş, fünf, altı, sechs, yedi, sieben, sekiz, acht, dokuz, neun, on, zehn, on bir, elf, on iki de zwölf. Şimdi açıkçası bu on ikiye kadar olan, hatta dokuza kadar olan sayıları, yani rakamları ezberlerseniz o zaman geri kalanı size göre çok kolay gelir. Mesela yirmi, bir tek yirmi farklıdır. O da zwanzig. Bir tek zwanzig'i ezberleseniz, bir de dokuza kadar ezberleseniz yeter. Toplam zaten on sayı ezberlemiş oluyorsunuz. Şimdi burada e, neden böyle bir şey dedim? Şimdi burada eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn ve benzeri rakamlarda şöyle olur. Eins mesela on üç diyelim. on üç, on ne demek? Şimdi üç, drei demek. on, zehn demek. Drei, zehn. Ama şöyle yapamayız. Türkçe gibi on üç diyemeyiz. Hani önce on diyoruz ya, öyle yapamayız. Önce üç diyeceğiz. Sonrasında zehn diyeceğiz. Drei, zehn. Zehn, drei diyemeyiz. Drei, zehn diyebiliriz. Burada mesela on bir diyelim. Eins, zehn. Eins, zehn. on iki, zwei, zehn. Vier, yani dört, vier, zehn. beş, fünf, zehn. altı, sechs, zehn. yedi, sieben, zehn. sekiz, acht, zehn. dokuz, neun, zehn ve yirmi. Şimdi şuraya yirmiyi yazacağım. Aklınıza kalsın diye.